14. dersimiz arkadaşlar. 5188 sayılı kanunun özel güvenlik görevlilerine yasakladığı ve görevli kıldığı hususlar. Özel güvenlik personeli kanunda belirtilen koruma ve güvenlik hizmetleri dışında başka bir işte çalıştırılamaz. Özel güvenlik personeli greve katılamaz. Özel güvenlik personeli özel güvenlik kimlik kartını başkasına kullandıramaz. Silahını görev alanı dışına taşıyamaz. Özel güvenlik görevlileri görev alanı içerisinde meydana gelebilecek yangın, deprem ve sel gibi tabi afetlerde arama ve kurtarma görevlerine yardımcı olmakla yükümlüdür. Genel kolluğun olaya el koymasından itibaren araştırma ve delil toplama faaliyetine genel kolluğun talebi halinde yardımcı olur. Özel güvenlik görevlileri toplantı, konser ve spor müsabakaları ile sahne gösterileri ve benzeri etkinliklerde kişilere kimlik sorar, duyarlı kapıdan geçirir, kişilerin üstlerini dedektörle arar, eşyalarını X-ray ve benzeri cihazlardan geçirir. Özel güvenlik görevlileri koruma ve güvenliğini sağladıkları alana girmek isteyenleri duyarlı kapıdan geçirebilir, üstlerini dedektörle arayabilir, eşyalarını X-ray ve benzeri cihazlardan geçirebilir. Özel güvenlik görevlileri CMK 116 maddesine göre yakalamalarda orantılı arama yapar. Özel güvenlik görevlileri tarafından yapılan üst aramalarında aranan ve arayanın aynı cinsten olması gerekir. Özel güvenlik görevlileri görev alanlarında haklarında yakalama, tutuklama ve mahkumiyet kararı bulunanları yakalar ve arama yapar. Özel güvenlik görevlileri yangın, deprem ve tabi afetlerde yardım istenilmesi, imdat istenilmesi halinde iş yeri ve konutlara girer. Özel güvenlik görevlileri kolluk kuvvetlerine derhal bildirmek şartıyla aramalar sırasında suç teşkil eden, delil olabilecek veya suç teşkil etmemekle birlikte tehlike doğurabilecek eşyaları emanete alır. Özel güvenlik görevlileri terk edilmiş veya bulunmuş eşyaları emanete alır. Özel güvenlik görevlileri kişilerin vücut sağlıklarını tehlikeden korumak için zanlıları yakalar. Özel güvenlik görevlileri olay yerinde delilleri korur. CMK 168. maddesine göre kişileri yakalar.
CMK madde 168 nedir? Olay mahallinde görevine ait işlemlere başlayan memur, bu işlemlerin yapılmasını kasten ihlal eden veya yetkisi dahilinde olarak aldığı tedbirlere aykırı davranan şahısları işlemlerin sonuçlanmasına kadar gözaltına almaya yetkilidir. Bu süre 24 saati geçmez. Özel güvenlik görevlileri eğitim, sağlık, spor tesisi ve kurumlarında silahlı görev yapamaz. Özel güvenlik görevlileri yetkilerini sadece görevli oldukları süre ve görev alanlarında kullanabilirler. Özel güvenlik görevlileri işlenmiş olan bir suçun tanığı ve suç işlemesi kuvvetle muhtemelen şüpheli kişileri takip eder, dışarıdan yapılan saldırılara karşı tedbir alır. Özel güvenlik görevlilerinin zor kullanma ve yakalama yapması gereken olaylar en seri süratle, en seri vasıtayla genel kolluk kuvvetlerine bildirilir. Yakalanan kişiler ve zapt edilen eşyalar genel kolluk kuvvetlerine teslim edilir. Özel güvenlik görevlileri görev alanları içerisinde ve görevleri süresince üniformalı olarak görev yapar. Özel güvenlik görevlileri görev alanlarında can, mal güvenliği ile kamu düzeninin sağlanması, suç işlenmesinin önlenmesi, taşınması ve bulundurulması yasak her türlü silah, patlayıcı madde veya eşyanın tespiti amacıyla dedektör, X-ray cihazı kullanır, gerektiğinde üst araması yapar. Özel güvenlik görevlileri kamuya açık alanlarda üst aramalarını adli ve ön aramalar yönetmeliği hükümlerine göre yapar. Kamuya açık alanlarda özel güvenlik görevlileri tarafından yapılacak üst araması genel kolluk gözetim ve denetiminde yapılır. 14. madde arkadaşlar. Özel güvenlik görevlileri üst aramalarında ele geçirdiği kişi veya madde ve cisimleri yasal işlem yapılmak üzere bir tutanakla genel kolluk kuvvetlerine teslim eder. Özel güvenlik görevlileri görev alanlarında meydana gelen yangın, deprem, sel gibi tabi afetlerde arama ve kurtarma görevlerine yardımcı olmakla yükümlüdür. Özel güvenlik görevlileri görev alanlarında bir suçla karşılaştıklarında suça el koymak, suçun devamını önlemek, sanığı tespit ve yakalama ile olay yerini ve delillerini muhafaza ederek genel kolluk kuvvetine teslim etmekle yetkili ve görevlidir. Özel güvenlik görevlileri genel kolluk kuvvetlerinin olaya el koymasından itibaren araştırma ve delil toplama faaliyetlerine genel kolluk kuvvetlerinin talebi halinde yardımcı olurlar.
Özel güvenlik yetkilerinin aşılması durumunda Türk Ceza Kanunu'na göre uygulanacak yaptırımlar. Haksız arama cürmü TCK 120, memurların konut dokunulmazlığını ihlal cürmü TCK 116. madde, zimmet cürmü, irtikap, rüşvet alma cürmü, yetkili olmadığı bir iş için yarar sağlama, zor kullanma yetkisine ilişkin sınırın aşılması, göreve ilişkin sırrın açıklanması, görevi kötüye kullanma, işkence, eziyet, kamu görevine ait araç ve gereçleri suçta kullanma, hakaret, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma. Özel güvenlik görevlisine karşı işlenecek suçlar. 1. Görevi yaptırmamak için direnme, TCK 265'ten. 2. Hakaret, TCK 125. maddeden. Görevimin başında bana hakaret etti diyerek güvenlik görevlisi vatandaşla ilgili mahkemeye müracaat edebilir. Tehdit, beni tehdit etti diyebilir, mahkeme açabilir ya da 4. madde kasten yaralama, TCK 86'dan işlem görülebilir. Özel güvenlik görevlisinin hakları. Ceza ve usul hukuku bakımından özel güvenlik görevlilerinin memuriyet sıfatı. 2495 sayılı bazı kurum ve kuruluşların korunması ve güvenliklerinin sağlanması hakkında kanun, Özel Güvenlik Teşkilatı'nda görevi olan Türk Ceza Kanunu uygulamasında memur sayılır hükmünü getirmiştir. Madde 13'e 1. Özel güvenlik görevlilerinin nakdi tazminat ve aylık bağlanması hakkı, kamu kolluğu için getirilen sisteme özel güvenlik görevlisi de eklenmiştir. 2330 sayılı nakdi tazminat ve aylık bağlanması hakkında kanunla özel güvenlik görevlisinin yasa kapsamında sayılması için tazminata konu hadisenin kural olarak görev alanı ve görev süresi içerisinde meydana gelmiş olması şarttır. 3713 sayılı Terörle Mücadele Kanunu ile yasa kapsamından yararlanabilmeleri için özel güvenlik görevlisinin görev alanı ve görev sırasında bir terör eylemine maruz kalmaları veya yaptıkları görev nedeniyle görev alanı ve süresi dışında hedef alınmaları gerekir. Sendikaya üye olma hakkı, özel güvenlik görevlileri sendika üyesi olabilir fakat greve katılamazlar. Türk Silahlı Kuvvetleri ve kolluk kuvvetleri mensupları ile kamu kurum ve kuruluşlarında memur statüsündeki görevliler hakkında özel kanunlarda getirilen kısıtlamalar saklıdır. 5188 sayılı yasada böyle bir kısıtlama olmadığından özel güvenlik görevlileri dernek kurma hakları vardır. Kamu kurum ve kuruluşlarında memur statüsündeki görevliler hizmet bakımından siyasi partilere üye olamazlar.
İşçi statüsüyle çalışan özel güvenlik görevlileri bir araya gelerek dernek, sendika veya vakıf kurabilir ve siyasi partiye üye olabilirler. İş sözleşmesi süresi bir yıl daha fazla olan iş sözleşmelerinin yazılı şekilde yapılması zorunludur. Yazılı sözleşme yapılmayan hallerde işveren işçiye en geç 2 ay içinde genel ve özel çalışma koşullarını belirtir bir belge vermekle yükümlüdür. Fazla çalışma ücreti, fazla çalışma kanunda yazılı koşullar çerçevesinde haftalık 45 saati aşan çalışmalardır. Her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret, normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının %50 yükseltilmesi suretiyle ödenir. Hafta tatili ücreti, ulusal bayram ve tatil olarak kabul edilen günlerde çalışmazlarsa bir iş karşılığı olmaksızın o günün ücreti tam olarak tatil yapılarak çalışma yaparlarsa, yapmayarak çalışma yaparlarsa ayrıca çalışan her gün için bir günlük ücret ödenir. İzinler, yıllık ücretli izin süreleri ve hizmet süresi 1 yıldan 5 yıla kadar, 5 yıl dahil 14 gün izne çıkabilirler. 5 yıldan fazla, 15 yıldan az olanlar 20 günden, 15 yıl dahil ve daha fazla çalışır durumda olanlar 26 günden az olamayacak şekilde izne çıkarlar. Çalışma süresi genel bakımdan çalışma süresi haftada en çok 45 saattir. Aksi kararlaştırılmamışsa bu süre iş yerinde haftanın çalışan günlerine bölünerek uygulanır. Ara dinlenme günlük çalışma süresinin ortalama bir zamanda o yerin gelenekleri ve işin gereğine göre ayarlanarak 4 saat veya daha kısa süreli işlerde 15 dakika, 4 saatten fazla 7,5 saate kadar süreli işlerde 30 dakika, 7,5 saatten fazla süreli işlerde 1 saat ara dinlenmesi verilir.